Ticaret risk almadan olmaz. Biz adımlarımızı sağlam bir şekilde e, atmaya çalışıyoruz. Amaç e, dükkan açmak değil, amaç halkın ihtiyacının olduğu yerde e, onlara hizmet edebilecek e, dükkanları açmaktır. E, umut ediyorum ki Elite Markt bir gün İsviçre'nin her şehrinde insanların gidip ihtiyaçlarını giderebileceği bir e, market haline gelecektir.
Herkese selam. Efendim bugün Luzern'e bağlı Willisau şehrindeyiz. Ee, Elite Markt Holding'in beşinci şubesinin açılışı var bugün. Yanımda da Elite Markt Holding adına bugün Azat konuşacak. Azat Kavak. Azat, hayırlı olsun diyorum. beşinci şube bugüne dair önce duygu ve düşüncelerini alalım. Ondan sonra e, muhabbetimize devam edelim.
Sağ ol Fatih, teşekkür ediyorum. <clears throat> Bugün e, mutluyuz, gururluyuz. Elite Markt Holding'in beşinci şubesini açtık. E, heyecanlıyız. Heyecanın yanında da gurur da var, onu da söyleyelim.
Gurur da var.
Keyifliyiz.
Gelen giden oldu ama ben biraz geciktim Azat. Ee, o yüzden kalabalığı yakalayamadım.
Doğru, bugün sabahleyin açtık. Müşterilerimiz geldi. Yoğunluklu olarak Balkan kökenli, Türkiye kökenli, İsviçreli müşterilerimiz hakeza, çünkü e, Willisau e, şehrinin, e, Altstadt'ının, eski şehrinin içerisindeyiz. Konumuz gayet halka açık bir yerde. Onun için
Çok tatlı bir yer Azat burası.
evet, evet.
Ben bayağı sevdim yani.
İnsanın içini ferahlatan bir şehir. Biz de böyle bir şehrin ortasında insanların içini ferahlatırken aynı şekilde evde de o ferahı yakalamalarını sağlamak için bu marketimizi açtık. Mutluyuz.
Peki konsept aynı mı Azat? Yani diğer e, Elite Markt'larla e, buradaki konsept birbirine uyuyor mu yoksa burada daha farklı bir şey mi var?
Hayır, Elite Markt'ın konsepti birdir, tektir. Kendi kuruluş ilkesine bağlı olarak her açtığı şubede müşterilerine ne sunuyorsa burada da aynı kaliteyi, aynı ucuzluğu, aynı olanak ve imkanları sağlıyor. Fırınıdır, kasabıdır, kendi has e, biyo ürünleridir. E,
Temel gıda ürünleri, sebze meyve reyonu.
tabii sebze, meyve bunların hepsi temiz, kaliteli bir şekilde müşterimize sunuyoruz.
Ha?
Hakeza ekmek ürünleri hepsi bizim kendi e, imalathanemizde çıkan ürünlerdir. İşte ek, e, somun ekmeğidir, pide ekmeğidir, böreğidir, poğaçasıdır, simitidir. Bunlar hepsi bizim kendi imalathanemizden çıkıyor. Ustalarımız tarafından e, yapılıp bütün Elite Markt şubelerinde aynı kalite ve lezzetle müşterilerimizin hizmetine sunuyoruz.
Peki Azat, e, şunu merak ediyorlardır muhakkak. Yani korona döneminde siz market e, açmaya başladınız. üç taneyle bir giriş yaptınız. dört, beş, e, bunun devamı gelecek mi diye sormak istiyorum.
Bunun devamı gelecek. Biz e, şu an motive durumdayız. E, işimizi severek yapıyoruz. Halkta bunun karşılığını görüyoruz. En önemlisi olan bu. Halkta eğer bir karşılık, toplumda insanlarda bir karşılık görmemiş olsaydı biz e, tercih ediliyor durumda olmayacak, o olmayacaktık. Ve bu şubelerin e, açılmasına da vesile olmazdı. Halkta karşılığı var. Kalitemizle, uygun fiyatlarımızla, hijyenimizle, e, hizmet sunumumuzla e, Elite Markt şu an kendi çapında bir marka yapmış durumdadır.
Azat, şunu sorayım ben. Bu Elite Markt bütün İsviçre'ye yayılacak mı? Yani böyle bir amacınız, hedefiniz var mı? Yani her kantonda bir tane olsun diyor musunuz?
Yani bu sorunuza hayır cevabı veremem. Tabii büyüme kendisiyle beraber eğer doğru adım atılmazsa riski de barındırır. Fakat ticaret risk almadan olmaz. Biz adımlarımızı sağlam bir şekilde e, atmaya çalışıyoruz. Amaç dükkan açmak değil, amaç halkın ihtiyacının olduğu yerde onlara hizmet edebilecek e, dükkanları açmaktır. Umut ediyorum ki Elite Markt bir gün İsviçre'nin her şehrinde insanların gidip ihtiyaçlarını giderebileceği bir market haline gelecektir. Elite Markt aslında bir marketten biraz daha fazlasıdır. Ağırlıklı göç...
Slogan gibi oldu bu ya, bir marketten daha fazlası.
Tabii, çünkü Elite Markt diğer marketlerde olmayan açığı tamamlayan bir hizmet sunuyor. Ağırlıklı göçmen kökenli insanların kendi ülkelerine karşı olan hasreti Elite Markt'ta giderebiliyorlar.
Sevgili seyirciler, Azat şiir gibi konuşmuyor mu sizce de? <laughs> Azat, yani senin adına ben de çok mutluyum, Elite Markt adına. Çünkü aynı zamanda siz Vivaldi T V'nin ana sponsorusunuz. Desteğiniz hep yanımızda, arkamızda oldu. Bu anlamda da size teşekkür etmek istiyorum. Ki umarım devamı da gelecek. Siz büyümeye devam edin. Aynı şekilde biz de e, büyümeye devam edelim diyorum.
İnşallah size <clears throat> teşekkür ediyoruz. Hem ana sponsor olarak hem de e, aslında bu birbirini e, karşılıklı tamamlayan bir şeydir. Elite Markt kendisini gitgide yükselten bir yıldız konumuna getiriyor ve Vivaldi e, Fatih bu ülkede de Türk e, ve Türkiye'li e, magazin sektöründe, haber sektöründe bir yıldızdır. E, onun için onun için çok şaşırmamak lazım.
Teşekkür ederim.
İleride daha derinlikli, daha güzel işlerde de beraber olacağız inşallah.
Bir de siz Umut Çamkıran'a e, sponsor oldunuz. E, Bir onu da anlatabilir misin Azat?
Evet.
Yani bir bilgiyi senden alalım.
Umut Camkıran Dersim kökenli bir milli boksördür. Türkiye adına dövüşlere çıkıyor. Türkiye vatandaşıdır. Kendisi şu an ağır siklet boks kategorisinde dünya genelinde bin iki yüz sporcu içerisinde kırk altıncı sıradadır. Önümüzdeki bir iki ay içerisinde maçlarına devam edecek. Biz de Elite Markt olarak Umut Camkıran'ın sponsorlarından bir tanesiyiz. Kendisine inanıyoruz, kendisine güveniyoruz, kendisini her türlü yönden destekliyoruz. E, sponsor olmaktan da e, mutluyuz, gururluyuz. İnşallah Umut Camkıran Türkiye'li bütün insanların e, ağır siklet boks şampiyonasındaki e, umudu olacak.
Azat, başka eklemek istediğin bir şey var mı?
Hayır, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün güzel bir açılış e, gerçekleştirebildik. Elite Markt büyümeye devam edecek. Takipte kalın. İnşallah güzel sürprizlerle gelecekte birlikte olacağız.
Bu gidişten yani biz birçok şubenin açılışını beraber e, yapacağız gibi <laughs> Azat.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Teşekkür ediyorum. Ee, sevgili seyirciler, bugün Luzern'e bağlı e, Willisau şehrindeydik. E, Elite Markt Holding'in e, Elite Markt'ların beşinci şubesinin açılışında bulunduk. E, Azat Kavak'la konuştuk. E, bir dahaki yayında görüşmek üzere diyorum. Esen kalın.